Tekrar. Zeynep çok güzel çanta yapıyorsun. Başka ne yapıyorsun Zeynep? Her türlü örgü yapıyorsun da.
Her türlü, her türlü örgü.
Mesela ağırlıklı olarak şu anda çantalar mı revaçta?
Şu an ağırlıklı olarak çanta, fakat biz kurslarımızda çanta yapıyoruz. Arz talebe göre yani bikini örüyoruz, bluz örüyoruz, pareo örüyoruz, sepet örüyoruz, her şeyi örebiliyoruz.
Evet, Zeynep'in sayfasını etiketledik biz benim Instagram hesabımda. Oradan bakarsınız. Bugün Zeynep'in şöyle çantalarından önce bir bahsedeceğim. Çok güzel şeyler yapıyor. Zeynep ev hanımı iken Allah bağışlasın bir tane kızı var. Kaç yaşında?
Evet, 23 yaşında.
23 yaşında bir evladı var. Ve bir anne. O da çok güzel hem eğitimler veriyor, çantalar yapıyor, satıyor. Şurada bir tane küçük çantadan bahsedeceğim. Şuna bayıldım mesela bu. Kağıt ip mi bu?
Bu makrome ip.
Makrome ipten. Ama biraz
Ama yok, aynı örneğimizin kağıt ipi de budur.
kağıt ipi bu. Evet. Bir dakika. Kağıt ip bu makrome ipi mi?
Bu makrome ipi ama şu an hatırladım, gözüm yok. Kağıtla makromeyi karıştırdım. Ben de uydurmayı severim.
Ha, evet. Kağıtla makromeyi karıştırmış, çok iyi bir şey elde etmiş.
Makromeyi karıştırmışım burada. Bu sadece kağıt.
Evet. Bakın çok güzel. Hatta Zeynep bana ve seyircilerimizden de bazı fikirler var. Yayının sonunda bizim şapka çantayla ilgili. Onları paylaşacağım sizinle.
Şöyle açabiliriz, açarız.
Açalım mı?
Bunu da ben alayım.
Bakın çok güzel bir çanta olmuş. İster böyle ister büzdürerek öyle de kullanılabiliyor.
Evet, şöyle de kullanılabilir. Şöyle de açık, evet.
İnanılmaz güzel, görüyorsunuz temiz işçiliğini. Modeli çok güzel düşürmüş. Yani benim ilgimi çeken şey şu anda modelin çok iyi düştüğü, öyle denir ya hani. Şu da çok güzel olmuş. Bu ne ipi? Simli.
Bu da simli makrome.
Simli makrome.
Evet.
Hatta şurada hemen elime aldım.
Evet.
Bakın.
Bu da simsizi.
Git yanına koysana. Bu da simsizi o ipin.
Şöyle koyayım. Simsizi.
Evet. Rıza Bey beni söylemeyin diyor ama
Ben de çekiniyorum.
Rıza Bey diyor ki işime falan bakamaz hale geliyorum. Dükkana müşterime falan bakamıyorum diyor.
Evet.
Rıza Bey güzel ipler var hakikaten Eminönü'nde. Bu da çok şık olmuş.
Bu da aynı örneğimiz farklı bir formda. Yani örnek hep aynı.
Evet.
O yüzden ben sayfamda da paylaşmıştım daha önceden. Ben bugün örneği öğretiyorum.
Evet, ben önce çantalarını şöyle bir tarıyorum, gösteriyorum. Ondan sonra örneğe geçiyorum. Bu da yumuşacık. Şu sapı çok güzel olmuş. Erkan biraz geniş alabilir miyiz rica etsem? Evet, şu sapı çok güzel olmuş. Bakın bu yani inanılmaz güzel olmuş. Şu renk yani sanki bir deri gibi olmuş. Bunun ipinden bahset hemen.
Kağıt ip.
Kağıt ip ama çok yumuşak, çok güzel bakın.
Tek farkı şöyle söyleyebilirim. Normalde ben diğer kağıt iplerimi biraz sıkı örerim. Yani sıkı el bazı yerde gerekiyor. Mesela şu Bunda 4,5 numara tığ kullandım.
Bu
Biraz yumuşattım yani.
Yani bunun düşüşü, bunun bakın helva gibi olmuş vallahi.
Dokuyu. Evet.
Çok güzel.
Evet.
Evet.
O da kağıt iptir.
Bu da katip, bu da farklı bir şey olmuş. Şunu en beğendiklerimin başına koydum. Şu şöyle değişik bir çanta olmuş.
Size bunu anlatayım mı o zaman? Bu bir kağıt ip.
Anlat.
Gördüğünüz şu açık renk kağıt ipim vardı evde.
Evet.
Bunlar da orlon iplerim vardı.
Karıştırma yapmışsın.
Birer çile vardı. Her bir sıraya buna mavi koydum, buna turuncu, buna pembe, tamamen tam tersi. Bir de burada püf noktası size söyleyeceğim.
Evet.
Örgünün örneğin sık iğnenin yüzü burasıdır. Tersini kullandım.
Çok güzel olmuş.
Tersi yani.
Çok güzel olmuş şu şekilde.
Şunu da şöyle ayraçla taktım. Yani bu çıkabilir.
Tamam, onu da görmüş olduk. Yapraklar çok model.
Çok derin bir çanta.
Çok derin şu şekilde.
Evet. Evet.
Bu biliyorsunuz ünlü markalarda bu bir modeldir. Hadi <laughs> söyleyemiyoruz tabii. Ama çok güzel bunun da formu. Hem küçülebiliyor hem kulaklı olabiliyor.
Evet. Aynen öyle.
Ben ne dediğimi bilenler bildi şu anda. Evet, bu kumaş şey karıştırmışsın.
Bunu bir arkadaşımla kumaş kısmı, dikiş kısmını o yapıyor, örgü kısmını ben yapıyorum. Bu klaşlarla takım olarak hazırlıyoruz.
Bu demin bahsettiğin hanımefendi mi?
Yok, hayır, yok.
Yani o başka.
O tamamen başka.
O hanımefendi çantaların nesini yapıyordu?
Çanta aksesuarları ve astarları.
Çanta aksesuarları, bu hanımefendiyi paylaşmanı rica ediyorum.
Paylaşacağım.
Herkesin çok işine yarayacaktır.
Paylaşacağım.
Çanta aksesuarları ne taraftaydı semti?
Anadolu yakası Çekmeköy, pardon.
Çekmeköy'deymiş hanımefendi. Adı ne demişti?
Aslı Butterfly.
Aslı, onu söylemiyorsun.
Pardon.
Onu söylemeyelim. Şu şekilde Aslı Hanım bunu değil de başka çantalar için işinize yarar.
Bunu mesela diyebilir. Bu astarını, her şeyini Aslı Hanım yapıyor.
Aslı Hanım yapmış bunun şeylerini.
Evet.
Vallahi çok güzel olmuş. Bir de onu gösterip hadi işimize koyulalım. Ben biraz da orayı boşaltmak istiyorum şu anda.
Evet tabii.
Bu da, bunda mı Aslı Hanım?
Bu da Aslı Hanım yaptı.
Bakın çok güzel olmuş. Çantanın içinin farklı bir renkte olmasını çok seviyorum. Bir şey karıştırırken, ararken çok güzel olduğunu seçmişsin.
Onu ben seçtim ama evet. Bahsettiğim kumaş bir tık incesi.
Bu bir de paraşüt kumaşı. Bu bilgileri veriyorum. Çok güzel, su tutmayan, çok güzel kılaçlar yaptık diyor. Mayo, ıslak mayoyu içine koy git, hiçbir şekilde çanta ıslanmıyor diyor. Bu da iyi bir bilgi, yaz için aklımızda bulunsun. O zaman bu da içi öbür çantanın, bakın bir tarafı böyle.
Evet.
İşçilik çok temiz, çok güzel, sipariş verebilirsiniz. Şimdi bize hangi çantayı yapacaktın onu gör, bir dakika.
Ben şimdi size onu yapacağım, evet.
Şunu mu? Bunu göstereceğiz. Kaç numarayla örüyor, nasıl örüyor? Bakın bunun da içinin astarı, her şeysi o kadar güzel ki hafif simli. Yani şunu bir kot giy, bir beyaz gömlek, böyle bir as, bayağı bir şık. Şurası hani şey olmuş bakın.
O şeyin şeysi gibi, hani söylemiyorum, o markanın <clears throat> zincirleri gibi. Evet, gerçekten çok güzel. Ya Rüya, bu yüzüğümün şeysi neydi, bunun üstündeki şey? Aşk mıydı, sonsuz aşk mıydı? Sonsuz aşk. Sonsuz aşk. Evet. Ay şunu göstermek istiyorum, sonsuz aşk. Bakın çok güzel benim. Ben de dikkatimi çekti, ekrandan görüyorum. Bakamadım bile doğru dürüst yüzüğüme, <laughs> kullanıyorum. Evet, şimdi gösterelim nereden başlıyorsun, nasıl yapıyorsun? Modelini bir de senden dinleyelim bunun.
Tamam.
Evet.
Şimdi ben bu çantamızın dikilmemiş haliyle bu şekilde ayraçlarla bir adet hazırladım zaten. Daha sonra tekrar izleyicilerimize göstereceğim nasıl olacağını. İlk önce açık, evet, bir tane dikdörtgen örüyorum.
Açık bir dikdörtgen örüyorsun.
Bakın şöyle.
Evet.
Şöyle bir dikdörtgen örüyorum.
Tamam.
İki tarafına da iki tane küçük parça.
Küçük parça.
Bu ona körük kazandırıyor, yani derinlik veriyor.
Körük, bu kadar bir parça örüyorsun.
Evet.
Bakın yan taraflarda şöyle elime koyayım.
Evet.
Şöyle şuradan alıyorum. Orta parmaktan avucumun yarısına kadar böyle bir parça örüyorsun.
Evet.
Süper güzel. Hadi anlatalım şeyi nasıl yapıyorsun?
Anlatıyorum. Bu örneğimizin küçüğüyle başladım.
Kaç numarayla örüyorsun?
Ben bugün burada kullandığım ipler 3 numara makrome. Simli ve 3 numara makrome. Bu makromelerin 4'ü de vardır. Şimdi ben size şuraya...
Elimize alalım bir taraftan.
Evet, ben şimdi sıfırdan başlıyorum size. Şu çantamı, şurada gösterdiğim çantam 36 zincirle başlıyor.
Tamam.
Ben evde 36 zincirimi hazırladım. Zaman kaybetmemek için. Örneğimizin püf noktası tersten kuruluyor.
Tersten kuruyoruz örneğimizi.
Evet, şu an ben sık iğneyi hazırladım.
Evet. Yaptın. Evet.
Evet, şu an sıra başı.
Sık iğneyi yapmana gerek yok. Evet.
O zaman döneyim mi burada?
Hayır, gideceksen oraya git.
Gideceğim.
Peki, tamam.
Gidiyorum.
Küçük bir parça yaptık, şimdi onu gösteriyoruz. Çanta için kaç zincir atıyorum dedin?
Bugünkü yaptığımız çanta için 36 zincir atıyoruz. 3,5 numara tığ kullanıyoruz ve 3 numara simli makrome kullanıyoruz. Eğer biz bu makromemizi 4 numara kullanacaksak 4 numara tığa da çıkabiliriz.
Evet. Evet, sen anlat tatlım. Ben biraz şöyle önümüzü boşaltayım diyorum.
Her zaman dediğim gibi örneğimizin özelliği tersten kuruluyor. Yuvarlak çantaları da ben döne döne öremiyorum bu çantada. Çünkü arkadan kuruyorum. Bir başlangıç noktası alıyorum yuvarlak, geriye dönerek örüyorum. Sıra başımıza geldik.
Tamam.
Sıra sonumuza geldik. 36 zincirimizi çektik. Bir tane zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Burada bir tane sık iğne.
Kaç gram ipten gidiyor onu...
Yaklaşık 300 gram ipten çıkıyor bu boy çantamız.
Evet.
Büyük çantalarımız 500 gram, 600 gram ip kullanabiliyoruz.
Evet.
Şimdi örneği kuruyorum. Geriye döndük. Bir zincir çektik. Geriye döndük. Birinci sık iğnemizi yaptık. İkinci deliğimize şimdi biz bu örneği kuruyoruz. Ben buna tomurcuk adını verdim.
Tamam.
Şöyle tığımızın üzerine alıyoruz. Batırıyorum. Bildiğimiz ikili trabzan. Bunu burada bekletiyorum.
Tamam.
Aynı bu şekilde 4 kere.
Aynı yuvaya.
Aynı yuvaya. İpimiz çok kalınsa bu 3 kere. İpimiz çok daha inceyse 6 kere. Bu tamamen size kalmış.
Tamam. Yakındayız. Elini çok hızlı hareket ettirme ne olur. Evet.
Şöyle yaptım.
Tamam.
Bakın burada fazla çektim.
Kaç tane oldu şimdi bunlar?
Burada şu hariç 2, 4, 5. Bir tane de zaten olması gereken olduğu için toplam 6 olacak ama.
Tamam, çok güzel gözüküyor. Tamam.
Hepsini birden alıyorum. Şu şekilde.
Tamam.
Bakın burada kilit yapmıyorum.
Tamam.
Bu örneğin püf noktası bu. Geliyorum bunun takibindeki sık iğneye üzerine almadan şu şekilde kilitliyorum. Ben buna kilitliyorum.
Tamam.
Topçuğumuz oldu.
Evet. Evet. Çok güzel gözüküyor da onun için.
Tamam.
Evet.
Daha sonra 1, 2 sık iğnemizi yapıyoruz. Üçüncü
Evet, ip sıkıştı. Bir dakika alıyorum ipi. Çok yavaş hareket edelim.
boşluğumuza tekrar örneğimizi kuruyoruz.
Evet.
Bakın.
Üçüncü boşluğa.
Evet.
Evet, çok güzel anlaşıldı.
Şimdi şöyle, bu zaten var. 1.
Tamam.
Bunu karıştırmayalım. Batırdım. Bakın ikili trabzan yapıyorum.
Tamam.
Bekletiyorum. Bu 1.
Aynı yuvaya batıyoruz.
Aynı yuvaya 2. Tekrar aynı yuvaya 3. Tekrar aynı yuvaya 4. Ben 4 tane ikili trabzan yaptım.
Ve eşit birbirine çektiğin için modelin şöyle göstereyim.
Boylarını
Çok güzel düşmüş. Yani onu söylemek istiyorum.
anladım. Evet.
Yani şeyleri, trabzanları burada çekiş ve seviyeleri önemli.
Evet. Elim alıştı artık.
Elin alışmış, çok güzel yapmışsın.
Çok yapıyorum çünkü bu modeli. Evet.
Hakikaten böyle şey gibi, hani mum gibi olmuş derler ya, mum gibi düşmüş.
Evet. Teşekkür ederim.
Bu çantayı simli ne ipi diye, simli makrome ipi diye.
Simli makrome bu. Simsiz de yapabilirler.
Tabii ki.
Mesela bu simsiz şu an, şu yaptığımız beyaz simsiz.
Tamam.
Bunlar simli.
Bir tane de şu renginden yapmışsın.
Bu pamuklu makrome.
Onu, bu pamuklu mu?
Pamuklu ve simli makrome. Bu yeni çıkmış bir ip. Bunu daha kalın tığla yaptığımız için tomurcuklarını bir yeri burada 5 basıyoruz. Orada 3 veya 4 yeterli.
Ha, tamam.
Şu yükseklikler.
Araları boşlukları var bunun daha çok.
Şimdi şöyle, bu işin, bu örneğin püf noktası şu aradaki iki zincir, her iki tane sık iğne hep var.
Hep var. Çünkü o zaman
Hep var. Diagonal, kaydırmalı.
şöyle gidiyor bakın.
Evet.
Kaydırmalı o. İki tane zincir çok çok önemli dediğin gibi.
Evet. Hep o araya.
Evet.
Bir tekrar yaptım.
Tamam, bir üst sırada hani bu şeylere yaptıktan sonra geldin.
Bir üstte diyelim ki geldik. Şunu sökeyim çünkü burası bir üst sıra.
Evet.
Örneğimizi arkadan kuruyorum.
Şimdi bunu yaptın.
Ördüm.
Topçukları, şeyleri yaptın.
Yaptım. Bitirdim. Bir dakika, şurada.
Evet.
Köşe başına geldim.
Evet.
Geriye döndüğümde tomurcukların olduğu kısımda sadece sık iğne yapıyoruz.
Tamam. Hı hı.
Burada örnek yok. Buradaki püf noktasını söylüyorum. Çünkü kursiyerlerim genellikle şurada bir hata yapıyor. Bakın şuraya da batıyoruz. Şuraya.
Ha.
Bunu atlıyorlar genelde.
Bir daha göster. Çık şimdi.
Bir dakika çıktım.
İki tane yaptın. Geldin.
İkinciyi yaptım.
Tamam.
Şimdi her bir deliği sık iğne ama şurayı unutmayalım. Tomurcuğumuzun tam arkasındaki geniş olan yere batıyoruz.
Yere batıyorsun. Evet.
Yani ilk ilmek, ilk zincir çekerken 36 demiştim ben şu boy çanta için. Bu sık iğnelerimizi yaparken ben hep arkadaşlarıma söylüyorum.
Hı hı.
Lütfen arada bir bu ön yüzünden sık iğneyi sayın. Hep o 36. Kaçla başladıysanız hep aynı olmak zorunda.
Yani 36'yı hiç değişmiyor.
Değişmiyor.
Değişmiyor. Özellikle bu tekli sırada şaşırmayın demek istiyor.
Evet.
Ya büzüşür ya şey kayar o zaman.
Örneği oturtamazsınız üst sırada.
Tamam. Güzel bilgi.
Diagonallik bozulur.
Şimdi şu şekilde bütün şeyleri hazırlamış bize. Bakın biz şimdi bunu kendi de sayfasında yayınlayacak. Erkan, ay yaşa ben diyecektim. Şöyle mi tutayım, şöyle mi tutayım? Belki seyircilerimiz buradan şimdi fotoğraf çekerler. Kıpırdatmamaya çalışıyorum Yaşar. Net görüyor muyuz şu anda Yaşar'cığım? Net mi? Evet. Süper. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bunu yayınlayacağız. Bütün şeyi anlattık. Şimdi çantada önemli olan kaç sıra yapıyorsun şeyi. Kaç sıra olmuş?
Bu çanta için eğer bu çantayı söylüyorlarsa buraya ben yazdım. Şu çanta için aynı bunun ölçüsünü buraya yazdım.
Evet.
36 sıra tomurcuk var yanlış söylemiyorsam. Evet, 36 sıra.
Nasıl sayıyorsun sırayı?
Sırada şöyle yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle yaparlarsa 18.
He.
Çünkü bir kaydırmalı olduğu için her bir sıraya sayarken tomurcuk gelmez.
Tamam.
Kaydırmalı gelir, şöyle gelir.
Evet. Onu saysana bir daha.
Yaklaşık 1, o zaman şöyle yapalım.
Nasıl sayıyorsun? Bir dakika bu elinle say.
Tamam.
Solla. Solla say.
Tamam. 1, 36 olarak mı sayayım, 18 olarak mı?
18 olarak say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, çevirip 7, 8, 9, 10, burası biraz kaymış, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
18. 36 sayarsanız şöyle şöyle gideceksin değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. Böyle böyle 36 yani şaşırmamak için aslında bu daha iyi değil mi şöyle?
Evet, evet. Tamam, öyle olsun.
Öyle de olur.
Esasında Derya Hanım, bu tamamen sayı. Mesela
Ama çok güzel bir büyüklüğe ermişsin.
şöyle söyleyeceğim.
Çok güzel olmuş.
Büyüklük güzel ama ben biraz daha kapağı derin severim mesela.
Ha.
Şu şöyle de olabilir. O zaman 40-42'yi de kaldırır bu.
Ha. Tamam, o zaman seyircilerimizin isteğine göre.
Tabii ben bunu anlattığım için bunun ölçüsünü veriyorum.
Tamam, bunu anlattığın için bu.
Bu ölçüyü veriyorum.
Bu çok güzel. Mesela şunda kaç sıra var?
Bu çok farklı bir çanta. Örneğin ama burada öğrenci tabanlı çanta.
Aa.
Bunu ben kendim yine yaptım. Bu tabanlı bir çanta. Kursiyerlerimize hadi yapalım mı yapalım. Denemek için yaptık. Bu sefer çok hoşumuza gitti. Altta taban ördük. Bu şekilde yaptık. Ama aynı şekilde şurada gördüğümüz biraz önceki, yani bu yapılabilir. Şurayı unutun.
Tamam.
Körüğü koymayın.
Hı. Körükler kaç ilmek? Körükleri söyle bize.
Körükler burada 12'dir.
Burada 12. O bir tık daha küçük galiba.
Burada 12'dir. Bu 8 hatırlayın.
Sadece sık iğne mi yapıyorsun körükte?
8'dir. Sadece sık iğne.
Şu birleştirmeyi bize göster.
Sadece sık iğne. Evet, birleştir.
Az bir süremiz kaldı. Körükleri koyuyoruz. Süper güzel.
Yani
Bu kırmızı çanta, şunu şöyle bir kullanmak istiyorum. Ünlü bir markanın fuarda görmüştüm dedi. Oradan aklında kalan kadarıyla yapmış. Bakın çok güzel. Çok iyi değil mi bu? Yani bu çok kullanımlı bir çanta. O da öyle ama şu, yani bu yaz için ideal bir çanta. Bu sene çok çanta yaptık. Yaz günlerine denk geldiğimiz için yazın hanımlar hem satmak için hem kendileri kullanmak için çantaya çok ihtiyaç oluyor. Çantalar da çok pahalı. Çok uygun fiyata hem ördürebiliriz hem kendimize çanta yapabiliriz. Yani buradan iki tane şey var. İsterseniz ördürebilirsiniz, sipariş verebilirsiniz.
veya kurslara gelip kendileri de örgü öğrenmeyi öğrenebilirler.
Aynen, aynen.
Şimdi
Zeynep çok güzel kurslar yapıyormuş. Bu arada konuştuk. Evet, şimdi.
bir dikdörtgendi bu öreceğimiz parça. İstediğiniz büyüklükte bunu yapabilirsiniz. Ben sadece onun ölçüsü verdim.
Tamam, evet, ilerleyelim.
Bakın şöyle bir katladım. Ben kapağı daha derin bir form vermek istiyorum. Onun kadar dar istemiyorum. Kendimiz yerini belirliyoruz. Bu kadar diyorum. Ben bu çantamı bu kadar yapmak istiyorum.
Tamam.
Dediğim zaman ben geliyorum şuraya işaret koyuyorum hemen şuralara.
Evet.
Ve orta noktamız bu. Klapa boyumuz bu oluyor bizim. Kendimiz ne kadar istersek yaptık.
Hem ip iğnemizi geçirelim. Hani nasıl birleştiriyorsun orası?
Tığla birleştirelim.
Hayır, şeyi önce bir şu yeşili yapmışsın ya, bu sonra mı yapıyorsun tığla?
Dikmeyi. O en sonunda yapıyor. İlk önce bunu birleştiriyoruz.
Birleştirelim. Hatta beyazla birleştirsen çok memnun olurum.
Tamam.
Daha iyi göreceğiz.
Ben hatta onu size şöyle yapayım. Tığ veya iğneyle birleştiriyoruz.
Evet. Keselim, ben makas vereyim sana.
Tamam.
Bir dakika.
Burada var. Ben şeyi daha çok seviyorum, tığla birleştirmeyi. Daha pratik.
Tamam, tamam.
Bakın geliyorsunuz. Ayraçları taktık. Şöyle.
Evet.
Şöyle.
Şahane.
Şöyle. Şöyle.
Zaten farklı renkte olması o biraz önce bahsettiğim gibi özelliği o. Çok zıt renklerde yapıyoruz.
Şu mu? Şunu mu?
Kırmızıya siyah, yeşile laciverte yeşil, mora turuncu.
Siyah.
Yani bu son ipimi, evet, son ipimiz farklı renk.
Ha, şurada da şu şekilde birleştirmişsin. Evet, şimdi kendi ipinden yapsak gözükmeyecek. Bu şekilde yapıyoruz. İki tane küçük parça yapıyorsunuz. Parçalar yanda şurada gördüğümüz gibi körük oluşturuyor. Onları oraya dikiyorsunuz. Sonra da kenarlarını tığlan bir başka renkte veya kendi renginden siz zevkinize nasıl uyuyorsa.
En son, evet. Şu an yaptırdığım birleşmeyi isteyenler şey yapmak zorunda değiller. Yani şeyle de yapabilir, iğneyle de yapabilir.
Tabii nasıl isterlerse aynen aynen aynen.
Kendi renginden yapıp evet. Şunu da şöyle yapayım.
Zincirin içine de yine kendi içinden, kendi renginden.
Evet. Şurayı unuttum, şunu şuraya takmadım.
Tamam, sen rahat et, rahat et, ben seni strese sokmayayım.
Yok, vaktimiz yeterli olsun.
Evet.
Şöyle.
Zaten anlaşıldı.
Evet, zaten bilenler biliyor.
İçinin astarı var, çıt çıtı var. Süper güzel bir çanta.
Çok kullanışlı.
Bu arada benim üstümdekini, yani dedim çok soru varmış bugün. İnanılmaz mesaj geldi diyor. Ancak birkaç günümüz kaldı. Cuma günü sezon finali yapacağız. Öyle mi demem gerekiyor? <laughs> Sezon finali diyeyim, öyle diyeyim. Çağırayım. Yani. Evet. O gün Cuma günü bunu prensibini anlatabiliriz. Bir iki tane motiften de yaparız. Nasıl olmuşu biz bir anlayalım. Bir şablon çıkaralım. Ben bunu da paylaşacağım. Zaten yapanlar yaparlar. Ünlü bir markanın bir şeysi bu. Sayın yapımcım, teşekkür ediyorum valla. Hani programımız da bu olduğu için biraz da öyle şey yapmış, düşünmüş sağ olsun. Gerçekten çok güzel bir şey. Kumaş detayları var. Şöyle Yaşar, ben bile daha inceli. Tabii çıkaracağım ben bunu. Bakın böyle motifleri böyle bu şekilde, bu şekilde kumaş var. Arada kumaş karışımı var. Kaç tane? Efendim? Deri yok üstünde. Kumaş var. Bildiğiniz kumaş yani kot parçası çok iyi olur.
Derya Hanım neydi o örnek?
Şu kot gibi. Efendim?
Dilendi mi? Neydi örnek?
Pamuklu. Efendim?
Örneği ne o şeyin?
Hanım dilendi, bey beğendinin değişik versiyonları.
Dilendi mi? Heh.
Yani öyle, motifin adı öyle. Gerçekten eskiden hanımlar yani yünleri biriktirirmiş, bir şeyler ördük, komşular birbirlerine verirmiş. Hanım dilendi orada hani komşudan aldı manasında. Çok güzel şeyler yaparlarmış. Hani örtüler, şunlar bunlar. Bey de akşam gelince beğenirmiş. Motifin adı ondan öyle. Hanım dilendi, bey beğendi. Biliyor muydun bunun hikayesini?
Hayır canım. Uydurdunuz bence şu anda.
Hay uydurmadım bunu ben. Ben uydurduğum bir şey değil.
Hadi canım.
Böyle motifin ismi. Hani ben her şeyi uyduruyorum da herkese. <laughs> Hayır hayır, benim bir şeyim değil. Motifin adı İngilizcesi belki başka bir şey İngilizcesi de var. Gerçekten böyle işte orlondan örülürmüş bu motifler o zaman, değil mi Zeynep?
Evet, evet.
Yıkılıyor, gerçekten yıkılıyor. Daha ben inceleyemedim. Yapımcı geldi, ben elimi uzattım, giydim, çıktım buraya. Gerçekten bakamadım bile. Ama şimdi bakıyorum, bak Zeynep, kumaşlar böyle ne gibi?
Evet. Bu şey, yok yok, pamuklu kumaş.
Deri değil, pamuklu kumaşlar, ince kotlar mesela.
Herhangi bir şey. Pamuklu.
Ben onlara da kumaş bulacağım.
İpleri de pamuklu ip Derya Hanım.
Pamuklu ip, bakın bu şekilde, deri yok üstünde. Süper güzel. Fotoğrafını çekeceğim. Kaç tane kumaş parçası, bakın yarım motifler var burada. Yarım yarım yapmışlar bu şekilde. Şu şekilde kollara. Hakikaten güzel olmuş. Ne malıymış ona falan da bakacağım. Yani İspanya'da mı yapılmış yoksa başka bir yerde mi yapılmış? O bilgileri sizinle paylaşacağım. Kaç tane motif gidiyor, ne gidiyor, nasıl birleşmiş. Her yerini çekeceğim size, hiç merak etmeyin. Cuma günü de biz size burada anlatırız onu. Çok beğenmişsiniz, teşekkür ediyorum. Ben de yapımcıma tekrar şey yapıyorum. Şimdi bunu da çeviriyorsun. Bu şekilde ağzını da yaptın şurasını.
Aynen. Böyle.
Yanları birleştiriyorsun. Çıt çıtını takıyorsun.
Evet.
İçine astarla astarlama. İnanılmaz. Yani gece bir yere, ben bu rengi çok beğendim yalnız.
Güzel.
Gece bir yere giderken çanta diye bizde mesela biz 3 tane
Evet, haklısınız.
genç kızla 2 genç kız, gelinim de var. Çantalar böyle uçuşur bizde. Anne senin şunu versene, onu getirsene, sen bana onu versene falan diye. İşte bak gel Yaşar bir çek şunun güzelliğine bak.
Her renge uyabilecek bir renk.
Al.